Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Her hafta sizlerden gelen soruları yanıtlıyoruz. Bu hafta Uğur Akdağ bir mesaj atmış. Diyor ki sorum yok keşkem var. Antalya pist yarışları devam edeydi de kendisini canlı izleyebilseydik. 80'lerin sonu 90'ların başında o heyecanı bize canlı yaşattı diyor. Hakikaten efsane dönemlerdi. Antalya'daki o seyirci kalkışlar, ikili kalkışlar, etaplar çok güzeldi. Bu keşkeyi söylemiş olayım. Sonra soruya geçelim. Atilla Keskin soru iletmiş. Diyor ki araçta motor yağı neden eksilir? Motor eskidiğinde bu artar mı? Evet, bizim sıkça değindiğimiz konulardan bir tanesi bu. İstersen bir Uğur'a bir mesaj senden alalım. Sonra da bu yağ sorusuna cevap verelim.
Şimdi evet, Antalya gerçekten Türkiye otomobil sporlarında bir tarihte artık o yarışları yaptığımız varyantta yapılıyordu biliyorsun. Varyant bile trafiğe kapalı artık, öyle bir yol bile kalmadı ama çok güzeldi. 80'lerin başında, 90'ların ortasına kadar da, yanlış hatırlamıyorsam 94'lere kadar falan devam etti.
Hı hı.
Toplu kalkıştı. Yani pist yarışıydı bayağı. Hani bir Monaco Grand Prix'sinin karşılığı diyebileceğimiz çok güzel diyorlar. Parkur da çok güzeldi ve söylediği gibi en unutulmaz tarafı da seyirciydi. On binlerce seyirci oluyordu. Hatırlarsın o varyantta, tepelerde falan. Gelelim yağ konusuna. Şimdi aslında her motorun yağ eksiltmesi normaldir. Belli bir miktarda yağ eksiltmesi normaldir. Belli bir oranda da yağ eksiltmesi faydalıdır. Çünkü yağın eksilmesi demek işte motor biliyorsun içten yanmalı motor.
Hı hı.
Dışarıdan hava filtresinden dışarıdan çektiği havadan egzozdan dışarıya bıraktığı egzoz gazına kadar komple bir sistem.
Hı hı.
Egzoz gazının çıktığı noktalar, yani egzoz subapları, egzoz gayıtları, egzoz manifoldu, türbonun egzoz tarafı, oralarında bir miktar yağlanmaya ihtiyacı var. Oralara da bir miktar yağ gelip oralardan da çok az miktarda ama yani bu nedir? Yani ne kadar yağ eksiltmesi normaldir? İşte 15-20 bin kilometrede belki yarım litre, bir litre bile değil belki.
Bir litre falan. Çok değil mi bir litre?
Yani belki 30 bin kilometrede 1 litre olabilir.
Hı hı.
Yarım litre, 1 litre eksiltmesi normaldir. Bu motoruna göre de değişir. Daha performans motorları, daha büyük hacimli, daha çok güç üreten motorlar biraz daha fazla yağ eksiltirler.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre üretilmişlerdir aslında.
Hı hı.
Yani dediğim gibi hani yağ egzoza kadar çıktığı noktaya kadar bir yağlama vazifesi var. Bu normaldir. İkinci sorduğu şey, evet.
Motorun ömrüyle yağ eksiltmesi doğru orantılıdır. Çünkü motor kullanıldıktan sonra aşıntılar ortaya çıkıyor. Yani 50 bin kilometrede motordan 100 bin kilometrede motor tabii ki daha fazla yağ eksiltir. 150 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin böyle yüzer gramlar bile olsa tabii ki artar.
Hı hı.
Yani hani 50 bin kilometredeki motorla 500 bin kilometredeki motorun aynı yağ eksiltmesini beklememek lazım.
Hı hı.
Buna doğru orantılı olarak artar. Ama en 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 önemlisi hep burada söylediğimiz doğru yağ kullanılması.
Hı hı.
Eğer siz en doğru yağ kullandığınız takdirde, yani üreticinin önerdiği yağ, motorun geliştirilme anında üreticiyle madeni yağ üreticisinin birlikte geliştirdiği yağ kullandığınız takdirde en az yağ eksiltmesi. Çünkü yapılan testlerin bir tanesi de en az yağ eksiltmesine dönük yapılan bir testtir. En az yağ eksilir. Hatta burada ben yani bu tecrübemle de söyleyeyim. Demin söyledik ki 50 bin kilometre ile 500 bin kilometre arasında işte 50 bin kilometrede eksilen yağ zamanlar işte 200 cc ise 500 bin kilometrede bu 1 litreye çıktıysa bunu eğer doğru yağ kullanarak 1 litreden yarım litreye indirmek, çok yanlış bir yağ kullanarak da 1 litreden 2 litreye, 3 litreye çıkartmak mümkün.
Evet.
Yani ileri kilometrelerde böyle 100 binden, 200 binden, 300 binden sonra doğru yağ kullanmak çok daha önemli.
Hı hı. Önemi ortaya çıkıyor değil mi?
Çok da, çünkü yani 20 bin kilometrede, 30 bin kilometrelik motorda yanlış yağ kullanırsanız sadece motorun ömrünü kısaltmış olursunuz. Yani 500 bin kilometre yapacak motor 200 bin kilometre yapar, 100 bin kilometre yapar. Ama evet, ama 200 bin kilometre, 300 bin kilometreye gelmişseniz işte orada mutlaka ve mutlaka doğru yağ kullanmanız son derece önemli.
Onu da çok fark etmezsiniz. Bir cümleyle şunu da alayım istersen Serdar abi, çünkü o da önemli. Biz başladık, belli spekteki yağ kullanıyoruz. 100 bin kilometre oldu, böyle kritik bir eşik var nedense algıda. Herkes bunu soruyor. 100 binden sonra bu motorda kullanılan yağın speklerini değiştirmek gerekiyor mu? Hani halk tabiriyle söyleyeceğim. Daha kalın yağ, daha ince yağ gibi geçişler olmalı mı?
Hayır, asla asla böyle bir şey yok.
İlk günkü yağla
Yani yağın viskozitesinin değiştiği ortamlar kilometreyle doğru orantılı değil. Hava koşullarıyla doğru orantılı. Bu da aslında sadece sabahleyin ilk çalışmakla doğru orantılı. Yani siz Kanada'da yaşıyorsanız işte sıfırın altında 30 dereceler, 40 dereceler de sabahleyin motorunuzu çalıştırıyorsanız viskozitesinin bir parçacık daha ince olmasında fayda var.
hı hı.
Eğer Afrika'da yaşıyorsanız dışarıda 40-50 derece, artı 40-50 derece sıcaklık varsa da orada da viskozitesinin bir parçacık daha kalın olmasında fayda var.
Kalın olmaz.
Ama yani Aslında Murat, bu söylediğim bile birazcık geri kalmış bir yaklaşım oldu. Çünkü ben hani baktığım zaman bu işe son 50 seneye bakıyorum. Bugünkü artık teknoloji, yeni yağ teknolojisi, variable viskozite işi o kadar değiştirdi ki yani bugün 10-60 diye viskoziteler var, 0-50 diye viskoziteler var. 0-50 ne demek biliyor musun? Yani 0 numara yağın özelliklerinden 50 numara yağın özelliklerine kadar bütün özellikleri kendi bünyemde barındırıyorum. Ben Kanada'da yaşıyorsam sabahleyin marşa bastığım zaman yağım 0 kalınlıkta bir yağın viskozitesine eşit. Afrika'da da yaşıyorsam 50 viskoziteye eşit şartları karşılıyor. Yani hani artık bugünün şartlarında bu değişiklikleri yapmak önemini çok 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 yitirdi ama ilk soruna geri dönecek olursak asla ve asla motorun kilometresiyle doğru orantılı değil.
Gereksiz. Değil. Çok teşekkürler. Serdar abiye teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir soruyla tekrar beraber olacağız.